Parti'nin yerel seçimlerde neden kaybettiğini düşünüyorsunuz?
Neden mi?
Evet.
Memur emekliliğiyle normal emekliyi seçti.
Ayrım mı yaptığını düşünüyorsunuz?
Ayrım yaptı. Bunu siz de biliyorsunuz. Anlıyor musun? Ben şeye çok bakıyorum internetten, bu mikrofon tutuyorlar sokakta ya. Bütün emekliler dedi ki bir sefer biz oy vermeyeceğiz, o da kaybedecek dedi. Anlıyor musun? Ülkü Ocakları'nın başkanı var, doktor. Doktor beyefendi Tayyip'e dedi ki yine dedi emeklilere dedi bir göz at, yoksa gidicisin dedi.
Yerel seçimlerde kime oy verdiniz peki sizler?
Ben mi? Ben M H P'ye şeye verdim. Tayyip'e verdim.
Cumhur İttifakı'na yine oy verdiniz mi?
Erbakan'a verdim. Ya yine bazılar
Yeniden Refah Partisi'ne mi verdiniz?
yok da önceden veriyordum.
Kime verdiniz yerel seçimlerde peki oyunuzu?
Yine şeye verdik, Tayyip'e.
Cumhur, Cumhur İttifakı'na.
Evet. Yine Tayyip Türkiye için öbürlerinden üstündür. Adam bir kaybetti ama çok işler yaptı. Anlıyor musun? Mesela Avrupa'dan çık, Türkiye'nin içine yollara girdin, gümrükten girdi miydin? Biliyorsun ki bura Türkiye.
Peki AK Parti belediyeciliğini nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir şikayetiniz oldu mu?
Vallahi buranın buranın belediyesi güzel.
Peki, teşekkürler.
Bir şey değil.
Sor.
AK Parti yerel seçimler neden kaybetti?
Neden mi kaybetti?
Evet.
Emekliye zam yapmadığı için kaybetti. Başka ne için kaybedecek?
Başka nedenleri var mı?
Başka nedenleri aynı yüzleri görmekte sıkıldık reis. Yani sen sürekli aynı yüzleri piyasaya getirsen ne olacak? yirmi yıldır sıkılıyor insan.
Nasıl değerlendiriyorsunuz AK Parti belediyeciliğini peki?
Vallahi belediyeleri iyiydi eskiden de şu anda pek de iyi değil.
Düşüşte mi?
Düşüş evet.
Elitaş'ın sosyal medya yorumunu gördünüz mü? Duydunuz mu? Elitaş'ın.
Önce abiyle bir konuşalım, sana sonra gelelim abi, tamam.
Tamam.
İki dakikaya geliyorum, gitme.
Tamam, ben gidiyorum. Hadi kolay gelsin.
Yani.
Peki sizler kime oy verdiniz yerel seçimlerde?
Yerel seçimde ben Amasya'da oturmuyorum. Ama, Amasya, şey, Kayseri'de oturmuyorum. Amasya'da ikamet ettiğim için Amasya'daki AK Parti'ye verdim. Başka kime vereceğim?
Amasya'da AK Parti'ye verdiniz.
Evet, Amasya'da AK Parti'ye verdim.
Peki yenilik olarak neler görmek istiyorsunuz Türkiye genelinde?
Yenilik olarak yeni yüzler görmeyi istiyoruz. Başka ne olacak ki? Senin gibi genç insanları, benim gibi genç insanları sürekli aynı insanları, aynı kişileri görmekten usandık. Yani sen Murat Kurum mesela e, neydi? Dış şey, Çevre Şehircilik Bakanı değil mi? Sen adamı alttan indirip eşeğe bindiriyor belediye başkanı. Onun yine başka bir yüz olsa olmaz mıydı mesela? Olurdu değil mi?
Peki teşekkür ederiz. Size kartımızı da vereyim.
Ben teşekkür ederim.
Evli misiniz?
Evlilik ha, yanımda yazıyor, görmüyor musun?
Mutlu bir evliliğin sırrı nedir peki?
Vallahi mutlu bir evliliğin sırrı para. Maddiyat.
Saadet olunur mu parayla?
Saadet olur. Çok güzel olur hem de.
Ablam da olsaydı.
Sor, başka soracağım bir şey var mı?
Ee, peki eşinize ne söylemek istersiniz son olarak?
Neyle ilgili mesela? Parayla ilgili mi? Saadetle ilgili mi?
Genel olarak.
Genel olarak
Aynen.
ya trip atmasın bayanlar, hepsi o işte söyleyeceklerin.
En çok şikayet olduğu, şikayetçi olduğunuz konu nedir peki?
Ya en çok şikayetçi olduğum konu ya aşırı trip atar. Her şeye küser.
Neden peki?
Neden?
Sizden mi kaynaklanıyor?
Ya benden kaynaklandığını zannetmiyorum. Herhalde huyu debatı öyle derler bizde. Biraz da herhalde kaşınıyor.
Peki, teşekkürler.
Buyur.
Bu bayram ne yapacaksınız?
Bu bayram ziyarete gidecek.
Nereye?
Taziye, Sivas'a, köye.
Eski bayramları özlüyor musunuz?
Tabii ki.
Eski bayramlarla şimdiki bayramların, günümüzdeki bayramlar ne farkı var size göre?
Çok fark var.
Örnek verir misiniz mesela?
Saygı yok şimdi, sevgi yok. Büyük küçüğü tanımıyor, küçük büyüğü tanımıyor.
Neler görmek istersiniz peki?
Babamızın, dedemizin, atalarımızın ziyaretlerini yapıp gelecek işte.
Teşekkürler. Hadi. Müzik dinlemeyi sever misiniz?
Müziği o anasını ağlatırım.
En sevdiğiniz sanatçı kimdir?
En sevdiğim sanatçı Müslüm Gürses.
Peki bize istediğin bir parçasını söyler misin?
Parça söyleyemem. Sesim müsait değil abi. Vallahi. Ne söyleyeyim?
İstediğin fark. İlla Müslüm Gürses de olmak zorunda değil.
Müslüm olmazsa olmaz dayı. Hor görülenlerin tanrım isyanıdır bu. Düzensiz dünyamın feryadıdır bu. Sevilip sevilmeyenlerin dünyasıdır bu. Yakarsa dünyayı garipler yakar. Yakarsa dünyayı Kayseri yakar, Kayseri.
Bir kere çıktık da Allah etmeye.
Abim sen de gel.
<laughs>
Yine çıkın. Evlilikle ilgili. Evli misiniz size?
Abo evlilik.
O biz evliyiz, mutluyuz kardeşim.
Tamam. Mutlu bir evliliğin sırrı peki nedir?
Sabır.
Saygı, hoşgörü, sevgi.
Sizler ne düşünüyorsunuz?
Ben de ne düşünüyorum? Mutlu bir evliliğin sırrı sabır bence. Saygı. Saygıdan geçer ve sabırdan geçer.
Peki eşiniz peki eşinizden eşinizin şikayetçi olduğunuz bir konunuz var mı?
Sevgi biter. Eşimden mi? Şu anda yok.
Sizin var mı şikayetçi olduğunuz bir konu?
Yok, şu an için yok, aklıma gelmiyor.
Vardır da. Tabii ki vardır. Yok diyen aslında yalan söylüyor.
Ne gibi mesela? Yani keşke şu da olmasa dediğiniz.
Vardır. Yok keşke şu da olmasaydı dedim. Biraz nasıl diyeyim sana, rahat bir insan. <laughs> Evet var. <laughs> Rahat. Ben çok stresliyim mesela.
Sizler?
Madem sen söyledin ben de söyleyeyim.
Eşim çok rahat. Ne?
Ben de sabırsızlığından dolayı.
Ben de çok sabırsızım. <laughs> İşte o yüzden. Bak eşim çok şey böyle nasıl diyeyim size çok sakin. Ben de onun tam aksine. Öyle diyeyim.
Peki yeni evlenecek gençlere bir anne baba olarak neler tavsiye edersiniz?
Neler ederiz?
Vallahi ne diyeyim?
Ee, bence mantık evliliği yapmalarını söylerim ve geç evlilik yapmalarını söylerim.
Neden geç evlilik yapmalılar?
Geç evlilik daha mantıklı düşüneceklerini düşünüyorum. Gençlikte olan şeylerin daha böyle cahilce düşünüldüğünü düşünüyorum ve yani yaş ilerledikçe her şeyin daha çok oturacağını düşünüyorum. Hep ben aslında her şeyin mantık çerçevesinde olması taraftarıyım.
Peki son olarak eşinize ne söylemek istersiniz?
Eşimi seviyorum.
Ben de seni, <laughs> ben de seni seviyorum.
Teşekkürler. Teşekkürler.
AK Parti yerel seçimler neden kaybetti?
Vicdansız olduğundan kaybetti. AK Parti M H P milletvekilleri vicdanını buzdolabına kilitlediler, derin dondurucuya açmadılar. Az emekli maaşı on yedi lira olsun diyen partileri de beğenmediler. Halka üstten baktılar, kaybettiler kardeş. Tamam mı?
Peki sizler yerel seçimlerde kime oy verdiniz?
Yani Yeniden Refah.
Yeniden Refah.
Eşim de C H P'ye oy verdi.
Peki AK Parti belediyeciliği nasıl değerlendiriyorsunuz?
AK Parti belediyeciliğine Kayseri'de bir şey demiyorum da halka yönelik bir şey yok.
Genel olarak. Genel olarak Türkiye genel nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya çok park yapıyorlar. Fazla fazla çok park yapıyorlar. İnsana yönelik hiçbir şey yok Kayseri'de.
Neler görmek isterdiniz yenilik olarak peki?
Ya mesela ne bileyim on bin lira alan emeklilere bir kilo et, bir iki bin lira yardım efendime söyleyeyim. Zaten yeterince park var.
Destek.
Ha tabii ya, yani insanı sen şey etmezsen, mesela ben uçağa binmedim şimdiye kadar.
Destek istiyorsunuz.
Sen istediğin kadar havaalanı yap. Benim yaşam seviyemi yükseltmedikten sonra hiçbir şeye yaramaz ki. Yani Erbakan'ın talebesi diyorlar. Erbakan'ın verdiği zammın yüzde onunu veremediler. Vermiyorlar bak. Yani isterse ne dillerse desinler kardeş. AK Parti, M H P milletvekilleri vicdanını derin dondurucuya kitlemişler. Açmıyorlar o kapağı.
Peki Cumhur İttifakı'nın çöküşü devam eder yoksa ders alınır mı? Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi Tayyip Bey ders alır da çevresi kullanıyor yani.
Çevresinin mi değişmesi lazım diyorsun?
Çevresinin değişmesi lazım tabii ya. Yani gariban adamları bulsun yanına. Yani iş yapan adamları bulsun. Zengin adam diyor ki ben buraya geleyim, bürokraside işimi halledeyim diyor. Tamam diyor. Ha, tepki oyu olarak biz e, ileride de C H P'ye oy vereceğiz.
Peki çok teşekkür ederiz abi.
Ben